Merhaba arkadaşlar. Ee, fark ediyorum ki kanalıma hiç e, abone olunmuyor. Videolarım izleniyor bazıları ama abone olunmuyor. Arkadaşlar lütfen videoyu izliyorsanız abone olun. Ee, abone olmayacaksanız da yani izlemeyin. Eğer yani bu oyunu benden görüyorsanız ya da bilgiyi, yani e, abone de olmanızı isterim arkadaşlar açıkçası. Lütfen, çünkü ben de zaman harcıyorum. Ee, abone olursanız sevinirim. Bugün en zor üç tane oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Dışarıdayım, kusura bakmayın bunun için. Öncelikle hepinizden teker teker özür diliyorum. Ve ilk oyunumuzun ismi Slice Challenge Part bir. Birinci level. Tahta kesme oyunu arkadaşlar bu oyun. Şu şekilde tahtaları kesiyoruz ama heh, şu şekilde. Yakalanmadan yani şu tahtaları bitirmeye çalışıyoruz. Şöyle. İlk başta oyunun bayağı bir kolay. Ee, ama böyle bir rahat yedi sekizinci level'lara geldiğiniz zaman bunlardan böyle e, şey şeklinde oluyor. Ee, yani bayağı zorlaşıyor. Bunlar değil, onlar yerine mesela bunları kesmeyeceğiz. Oyun o zaman bitiyor. Kolay gözüktüğüne bakmayın. Ee, zaten oyun sonra daha da kolaylaşıyor. Şu kalan bilgiyi hemen ikinci level işte. Ee, mobilimden yiyorum <laughs> bir dakika. Onun için hemen şöyle şeyi açayım. Heh. Şu şekilde bir, iki, üç. Bu basitti. Gitgide böyle zorlaşıyor oyun. Bayağı bir güzel bir oyun. İşte bu level da bitti. Böyle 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 arkadaşlar zorlaşıyor. Ee, sonra ninja kılıçları geliyor. İkinci oyunumuza geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Keloğlan hoş geldin. Hadi bas da başlayalım.
<clears throat> İzmo'nun yaptığı bir oyun. Vine, görevimiz Vine. Herkes biliyordu zaten bu oyunu.
Lütfen, ne olur oğlum, ben Vine çekek, vine. Kardeşim adam meal diyor, meal. Burada yirmi dördüncü
İlk başları kolay tabi.
La buraya gel kırmızı şortli. Poz ver. Koca bakayım.
Webtekno ve İzmo'nun yaptığı bir oyun. İkinci level, ikinci level'da bile zorlaşıyor oyun ya. Çok zor bir oyun.
Ne olur oğlum, İyi ki bu yanımdaki davarları seçmedim.
Oğulcan'ı seçelim.
Hocam kafanızdan parlıyor, göremiyorum.
Ay bu Vine çekiyor. Poz ver. Hoca bakıyor.
İşte böyle bir oyun. Üçüncü oyunumuza geçelim. Son oyunumuz. Diğer oyunumuz, son oyunumuz arkadaşlar. Parmak ruleti. Bunu e, sıralarda yapmayan yoktur. Yani canı sıkılınca. İnek öğrencileri hariç. E, player ismimiz tamam diyelim ya, önemli değil. Edit Project'ik. E, bunu biz kalemle yapıyoruz genelde. Bu gerçeği yani e, oyun olarak gerçeği. Esantes mod. Tornavida bıçakla yapacağız ilk. Start diyoruz. Hop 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 hop. Kolay gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Aa, parmağımızı kestik bile. Çünkü e, oyunda titreşim var ve parmak hadi kayıyor. Aa, kestik. Ve sarıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.